Merhaba. Bu e, ikinci e, denemem. Şeyde bugün çok e, sevgili dostum Ekin Keser'le birlikteyiz. Ve tabii ki de ben, yani İlkay Sarpay oluyor. Neyse ki kendi ismimi biliyorum. Böylece konuşabiliyorum. E, bugün sizlerle çok önemli e, konular hakkında konuşacağız. Gerçekten ama bize göre önemli konular tabii ki. Yani kime göre değil mi? Yani şeyde değişebilir tabii falan.
Hmm, genel olarak. Evet, mümkün.
Harika sunum yapıyorum. Yani bir ilk önce bir programa başlamam gerekiyor ya, ondan dolayı. Ee, daha bir isim bulamadık ama düşünüyoruz program için. Ee, işte geçen gün yine oturuyorduk gibi değil de bugün yine oturuyoruz. Oturuyorduk. Bugün yine oturuyoruz da bu hafta. Bugün yine konuşuyoruz da bu hafta olabilir belki. Evet Ekin'cim, görüşmeyeli neler yaptın acaba? Neler yapıyorsun bu aralar?
En son ne zaman görüştük?
Bayağı oldu. Yani kaç e, ya arada bir şeyde e, bir mecrada karşılaşmıştık.
Karşılaştık, doğru.
E, bir sene falan mı oldu onda da?
Hmm, belki o civarda.
Yani görüşme sayılmaz herhalde o. Ne yapıyorsun, ne diyorsun falan filan. Çünkü gö- gerçek bir görüşme için bir tane görüşme odasına oturup e, sadece ışık masa ve e, aslında böyle iki koltuk koltuk ya da sandalye.
Çok mantıklı. Tamam. <laughs> Tamam, okey.
<laughs> Koltuk ya da sandalye e, ya da hiç gerekiyor. Yani aslında bayağıdır görüşmüyoruz. Ha, hayatlarımızda neler yaptığımızdan bir haberiz.
Tamam.
Ben gerçi YouTube'da e, Emerald'la olan ya da solo olarak e, videolarını da izledim. Oradaki e, röportajlarda e, genel, genellikle e, işte belli konulardan bahsediyorsunuz.
Nedir belirli konular? <laughs> Niye üstünü kapatarak söylüyorsun? <laughs>
Yani şey... E, yo üstünü kapatarak söylemiyorum. İstersen direkt açıp da şey yapabilirim falan.
Bunun içinde kezzap var mı?
<laughs>
Falan. Ay gerçekten döktüm. Bir de pantolonuma sürdüm bir saniye.
Ya işte
<laughs> Ay rezi- rezillik gerçekten.
güzel de sürmüş bu arada.
Gerçekten bez alabilir miyiz buraya?
Tamam ya, iyi aslında.
Hayır, bunun defterini koyma.
Biraz da biraz şey gibi oldu.
Defterini koyma işte, o yüzden diyorum.
Tamam, fena değil.
Yani çok güzel bunlar.
Buradaki suları <laughs>
Bu. İsteyerek yapmadım. Gerçekten.
Tamam ya, bak daha çok da güzel bir defterim var.
<laughs> Koyma defterini, dur peçeteli falan kurutalım.
Oo, gözlükçem olsun, kirlenmişti zaten biraz.
Kimin, kimin
Taze suyla. Taze suya da bayılırım. Taze su da neyse.
hala çekiyorlar değil mi?
Evet, çekiyorlar bunları.
Tamam. Burada anneliğimi konuşturmuş oldum falan.
Şey yapacağız. <laughs>
<laughs>
Ee, en güzel evim benim evim. En güzel, en temiz masa benim masamda. Bu hafta Ekin Keser'le birlikteyiz. Bize e, kupayla bardakla kupayla bardak dökme diyordum az kalsın. Su e, ve
Ama ben hiç konuşmuyorum, farkında mısınız? Sürekli İlkay konuşuyor. Hala sadede gelemedik yani.
evet gelemedim. Ee, Ekin hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, uzun süredir aslında görüşemiyoruz. Ben de e, merak ediyorum. Neler yapıyorsun?
Tamam. Tamam. <laughs>
Bildim. <laughs> Bunu başardım hiç olmazsa.
Okey. Ee, sanatçıyım. Resim öğretmenliği de yapıyorum. Ama genellikle sanat piyasasındayım. Üretimler yapıyorum. Ekstra işler de yapıyorum geçinebilmek adına. Ee, bunlar genel olarak.
Okey. Ben de sanatçıyım. Ben de müzik yapıyorum. Ama acaba en iyi sanat hangi sanat? <clears throat> Müzik mi daha iyi sanat? Resim mi daha iyi sanat? Ee,
Porno.
porno da bir e, sanat. Ben biraz acımasız buluyorum. Yani insanların o birbirlerine yaptıkları.
Onaylı olduğu sürece bir problem yok bence.
Ya tabii ki yani insanlar buna e, zorla yapılmıyorsa
Kıyamam, sen duygusal mı sevişiyorsun yoksa?
çok çok üzülüyorum yani.
<laughs> Balık burcu musun sen?
Ya, <laughs> ya ben aslan burcuyum ama pek tipik bir aslan burcu da değilim.
<laughs>
Ya insanlara burcumu söylediğimde aslan burcu mu diye şey yapıyorlar sanki.
Evet, sen aslan burcusun. Yani bütün özellikler var bence.
Hmm, bilmiyorum, belki vardır. Pek de burçlardan da anlamıyorum ama
Bu arada nasıl etkilendin Merkür Retrosu'ndan?
e, Merkür Retrosu'ndan e, etkilendiğim zaman ben aslında farkında değildim. Arkadaşlarım beni aradılar. İlkay e, Merkür Retrosu var, dikkatli ol bu aralar, ellerini işte korona gibi.
Okey.
Ya aslında bir çeşit korona sanırım.
Hmm.
Ee, bilmiyorum, bu aralar her şey ters gibi gidiyor ama güzel de gidiyor. Ya hayatım bir anda şey akışı değişti ve çevrem de değişti. Ee, farklı işlerle uğraşır oldum. Bir yandan da hoşuma gidiyor. Bazen de e, karamsar bir e, hal alıyorum ama her zaman koşturuyorum ve bir umudum var hayata karşı. Beklediğin cevap bu muydu bilmiyorum ama zaten beklediğin cevap da olmaz değil mi?
Yani. Okey, bu şekilde etkiledi.
Yani
Olabilir. Niye olmasın?
aslında bir insana o cevabı verdirmek için bir soru sorarsın. Beklediğin cevap o mu olur acaba?
Sordum işte. Beklediğim cevap yani ona yakın belki.
Söylememi beklediğim cevap mı falan?
Tamam. Ne bekleyebilirdim ki? Yani kötü, hayır söyledin işte, çok kötü etkilenmedim aslında.
Ne bileyim ben.
Farklı insanlarla tanışıp farklı deneyimler edindim gibi bir şey dedin.
Evet. Evet.
Okey, pekala. Güzel.
Şey, ee, aldığım bir duyuma göre veganmışsın. Doğru mu bu?
Doğru. <laughs>
Peki vegan olmak e, gerçekten insanların düşündüğü kadar zor bir şey mi?
Çok kolay. Ee, falan.
Et yemiyorsun oluyor bitiyor mu?
Gene evet, aslında hayvansal ürünler tüketmiyorum.
Ama
Oluyor bitiyor yani. Ee,
Beslenme kısmı asıl insanların kafasını kurcalayan. Ben de merak ediyorum. Gerçekten nasıl yani et yemiyorsun, yumurta da mı yemiyorsun? Evet, yumurta da yemiyorsun değil mi?
Evet, yumurta da yemiyorum, süt de içmiyorum. Ee, bunların hepsi bitkisel. İşte bitkisel süt içiyorum. Çok tercih ede- böyle canım et çekerse bitkisel et yiyorum gibi gibi. Ee, bunlar böyle çok e, ekstra şeyler ama o bitkisel etteki işte ne bileyim e, neyden yapılıyor seitan? Genellikle buğday gluteninden yapılıyor. Ekmekte de var aynı şey ya da ne bileyim hamur işlerinde de var gibi gibi. İçindeki baharatları farklı yemeklere de katabiliyorsun. Ee, <clears throat> e,
Ya ben şeyi düşünüyorum. Mesela ben yemek yemeyi seviyorum. Yani mesela illa bir e, hayvanın e, ölmüş ve pişirilmiş halini yemek zorunda değilim.
ben de çok seviyorum.
Bunu da biliyorum. Ama mesela bazen e, işte kek yemek istiyorum. Mesela bunda yumurta gerekiyor gibi işte ya da süt gibi.
Hayır, yumurta gerekmiyor. Harika ve hayır harika vegan tarifler var.
Gerekmiyor mu?
Zaten e, vegan olunca her şeyi zorunlu olarak öğreniyorsun. En başta yemek yapmayan insanlar için söylüyorum. Kendi yemeğini kendin yapmaya başlıyorsun. Bence bu da ayrı güzel bir şey. Veganlığın verdiği ekstra güzel bir şey. E, dediğim gibi bir sürü güzel vegan tatlı var. Vegan kekler, işte yemekler falan filan böyle özel şeyler var. Ve Türkiye'de özellikle Türkiye'deki mutfaklar buna çok uygun. Ee, vegan beslenmek adına pahalı da değil, çok ucuz.
Onu soracaktım ben de. <clears throat> Yani çünkü özel bir şeyler hazırlamak gerektiğinde insanlar hep şey gibi düşünüyor. Bu spor yaparken işte özel diyet, işte pahalı yiyecekler, bilmem ne, bilmem ne meyvesinin işte şu yaprağı, şu falan öyle şeyler yok sanırım.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Aksine e, işte dediğim gibi canın süt çekerse bitkisel süt içmek istersen evet e, biraz pahalı. Ama evde de yapabilirsin bunu çok ucuza ve örneğin işte badem sütü yapacağım. Bademi çektim, posası kaldı. O bademin posasında da posasından da lor peyniri yapabilirim. Vegan lor peyniri yapabilirim gibi gibi.
Vegan lor peyniri şeyden, badem posasından.
Gibi gibi. Posasından gibi, evet.
Bunu hayatımda ilk defa duyuyorum. Ama tabii daha önceden araştırmadığım için öncelikle özür diliyorum.
Büyük ihtimalle.
Bunun e, bütün veganlardan e, özür diliyorum.
Benden dileme. <laughs> Bizden dileme.
Çünkü şimdiye kadar ben veganların fakir insanlar olduğunu, Türkiye'de de et pahalı olduğu için bunları alıp yiyemiyorlar diye düşünüyordum demeyeceğim tabii ki, o kadar da e, şey değil, saçma değil.
<laughs>
Sadece bunun şakasını yaptığım oldu bazen. Ama şimdi utandım çünkü geçen gün e, bir tane belgesel izledim. E, orada hayvanlara neler yapıldığını ve e, o sütlerin bile e, sofraya gelene kadar, marketlere gelene kadar neler yapıldığını gördüm, böyle ıy dedim, şey oldum.
Ve yemeğe içmeye devam ettin.
Kötü. Evet.
Harika.
Ama ben daha çok kahve seviyorum. Mesela kahve içince bence kimseye zarar vermiyorum. Mesela onu çoğalttım.
Ee, bira içiyorum bazen ama bu bende e, kilo problemine sebep oldu. Daha sonrasında sigarayı bıraktım. Ee, yaptığım en büyük hataydı. Çünkü ya bir insan, sen sigara içiyor muydun?
Hayır, hiç kullanmadım.
İçmiyorsun. Hiç içmedin sigara.
Hiç kullanmadım, hayır.
Mesela buna şaşırıyorum. İnsan hiç sigaraya nasıl alışmaz diye ama gerçekten de alışmayınca alışmıyor.
Evet öyle, tadı kötü. Migrenimi etkiliyor. <laughs> Daha bir sürü şey sayabilirim sana.
Şeyde var mı peki? Ga- gastrit falan öyle şeyler yaşadın mı falan?
<laughs> Hayır, hiçbir şey yok.
Ben yaşadım, iğrenç şeyler yaşadım ve sigara içmeye devam ettim. Sonra sigarayı bıraktığım dönemde de hep canım sigara içtiğinde bir şeyler yemeye başladım. Böyle yedim de yedim, gece geç saatlerde de yedim böyle.
Hı hı.
Ee, ayı gibi oldum, ayıptır söylemesi. Ama şey, te- spora tekrar başlayarak.
Nedir sana yediren şey?
Ee, sanırım o sigara içtiğimde, açlıkta o sigara içtiğimde o biraz açlığımı bastırıyordu sanırım. Hani psikolojik olarak da şeyi de var ya, oyalanıyorsun onunla.
Hmm. Doğru, iştahı kesiyor bir de, doğrudur.
Evet, yani işte sigara, kahve ya da işte alkolle onun yanında e, çerez gibi sigara içmek.
Doğrudur.
Mesela ertesi gün iğrenç bir e, şeyle uyanmak, ciğerle uyanmak. Şöyle bir şey fark ettim ama bir yandan da e, mesela hafta sonu dışarı çıktıktan sonra sigara içmediğim için e, ertesi gün daha iyi uyanıyordum. Mesela o e, mod böyle beton gibi hissetmiyordum ve şeyde
Tam onu soracaktım sana. Yani her gün bu hissi yaşamak, kötü uyanmak, hani buna çözüm bulmamak, biraz da hani kendine, yani kendinle alakalı şeyleri bilmiyorum düzene sokmamak falan bence problem.
ya yap- yap- yapıyorum işte ufaktan.
İşte şu an çok güzel bence.
Ya ufaktan yapıyorum. Şimdi şey de ben şey özeniyorum yani gerçekten e, vegan ol- olamasam bile e, amatörler için ve e, vejeteryan olabilirim mesela.
Hadi söz ver. Bu, bu video bir milyonu geçerse vegan olacaksın. Hadi söz ver.
Vegan olmak çok zor ama.
Bir. <laughs> Hayır değil. Söz ver.
<laughs> Yani
<laughs> bir milyon diyorum.
yani bir milyonu geçerse vegan olacağım.
Duydunuz.
Yani yumurta
Duydunuz. Hayır, vegan olacaksın.
ha, oyuncak plastik olan yumurta mesela böyle plastik bir yumurtayı ılık suda biraz haşlayıp böyle
Hayır, şu an espri yapma yani bu konuda.
tamam okey. Üzüm de üzüm yiyebiliyorum zaten.
Duydunuz değil mi? Gerçekten bu sözü verdi. Bu sözü verdi.
Evet, bir milyonu geçerse vegan olacağım arkadaşlar. Vejeteryan da değil, direkt vegan olacağım.
Tabii ki direkt vegan ol.
Direkt vegan olacağım.
<laughs> Bahanesi yok bu işin yani, biraz azaltarak falan filan. Yok böyle değil yani.
Azaltarak doğru.
Böyle olmuyor.
Peki şey, e, benim evde kedim var. Kedi beslemeye devam edebiliyorum değil mi?
Hı hı.
Yani şeyde, yani sadece hayvanla beslenmek değil, hayvan besleyebilirim değil mi?
<laughs> Yani ihtiyacı varsa evet, evde besleyebilirsin.
Şeyde. Ya benim öyle bir şeye ihtiyacım yok. Onun ihtiyacı var.
Hayır, kedinin ihtiyacı varsa.
Evet, çünkü ev kedisi.
Okey yani.
Çünkü bir de şöyle bir şey var. Ee, zaten hayvan fizyolojisinden dolayı kedileri hepimiz biliyoruz. Yani gidip şu an herhangi bir e, işte çalışıp para kazanması ve kendi ayakları üstünde, yani pencereden aşağı atınca durabiliyor mutlaka kendi ayakları üzerinde de bir çalışıp para getirmesi eve çok zor. Ee, bu aralarda ekonomik kriz falan. Ondan seviyorum da yani besleyeceğim, devam edeceğim.
Ona şey somonlu, tavuklu falan vereyim.
Tamam pekala.
Kedi sonuçta artık o da.
Şöyle, evet, yani bunu e, aslında reddeden veganlar da var. E, işte kedisine, köpeğine, evcil hayvanına e, yine vegan mama veren, sebzeli mama veren e, veganlar da var. Fakat bu bana göre uygun değil. Evet, avlanabildiği zaman daha iyi tabii ki.
Hı hı.
E, ama yani etçil bir hayvana yani yok ya, bu da haksızlık bence.
Hı hı. Ya ben de aynı düşünüyorum çünkü hayvanlar birbirlerine eziyet etmiyorlar.
Ona yapılan haksızlık yani.
Şey yani sadece beslenmek için birbirlerini yiyor oluyorlar. Ve bir de onların bir uygarlığı, uçakları ya da birbirlerine kafeslere koydukları bir oluşumları yok. Ondan dolayı buradan bütün hayvanlara selam söylüyorum. <laughs> Şimdi olarak. Ee, bunu gelen konuklarıma soruyorum. Hayatında ya da dünyada bir anda böyle geliştir, geliştirmek ya da değiştirmek. Yani bir şeyin yerine başka bir şey koymak istesen ya da tamamen değiştirmek istesen ne yapmak isterdin?
Ee, şöyle, cinsiyet kimliği ve cinsel yönelimle alakalı problemleri, atanmış e, şeyleri, doğuştan atanmış e, cinsiyetle alakalı her şeyi değiştirmek isterdim anında şu an.
Doğuştan atanmış e, şeyler derken biraz açmak ister misin? Ben bunu anlıyorum.
Mesela bana verilen isim doğuştan atanmış bir şey.
Hı hı.
İşte ama ben bunu ileriki zamanda değiştirmek istesem değiştirebilirim gibi.
Hı hı.
Ama bu Türkiye'de de zor, hatta biraz mahkemede çok uğraştırıyorlar.
Hı hı.
Homofobik ya da transfobik e, hakimlere e, denk gelebiliyorsun.
Hı hı.
Erteledikçe erteliyorlar ve senin atanmış ismin devlet kurumlarında, kimliğinin ortaya çıktığı yerlerde her yerde sana transfobi ve homofobi yaratıyor. E, o yüzden yani bu böyle bir şey işte, atanmış isim.
Bu bu algıyı aslında kaldırmak yani kişiyi.
Sadece bunu değil, genel olarak bu e, homofobi ve transfobi ya da bifobi, bütün işte aslında genel olarak demek istediğim şey cinsiyet algısını tamamen ortadan kaldırmak.
Hı hı. Hı hı. Birey insan olarak yani.
Evet, insan işte hayvan neyse, e, kim kendini nasıl tanımlıyorsa o kadar rahat yaşamasını e, sağlamak.
Hı hı. Yani bunlarla uğraşmak zorunda kalmasın kimse. Ben mesela hayatımda bunlarla uğraşmak zorunda kalmadım.
Uğram, uğraşmak değil, şiddete uğramaması aslında.
Ya ama sonuçta yani psikolojik olarak da bu e, bununla yüzleştin sonuçta.
Evet, vakit, bir tür vakit kaybı. Evet, aslında niye bununla uğraşıyor yani?
Evet. Neden moralin mesela bozulsun bir anda?
<clears throat> Gibi gibi, doğru, haklısın, doğru haklısın.
Yani bununla uğraşmak zorunda değilsin.
Okey, pekala.
Okey. Ee, o zaman
Bitirme ya hemen.
bitirmiyorum. Tamam, o zaman bitirmiyorum. Size şimdi başımızdan geçen bir olay anlatacağız.
<laughs>
Ben de şekilde. Ne istiyorum? Yani ben ben de aslında soruyorum konuklarıma ne istiyorsunuz diye ama ben de konuşmayı çok sevdiğim için ben de sanki herkes merak ediyormuş gibi ben de anlatıyorum. Ben de şey istiyorum. Ee, bundan on sene sonra falan e, Türkiye'de eskiden olduğu gibi on sene on beş sene öncesinde olduğu gibi bütün o rock müzik festivallerinin, elektronik müzik festivallerinin böyle hani olduğu çok güzel bir dönem vardı. Bunu hatırlayanlar hatırlayacaktır. İşte canlı yayınlarda işte festivalden işte spikerler konuşurdu. İnsanlar heyecan duyardı. Şehir dışından İstanbul'a gelenler olurdu. Mesela ben İzmir'deydim o dönemler. Limp Bizkit konserine gidememiştim. Buradan Limp Bizkit'ten e, Fred Durst'e sesleniyorum. Lütfen Türkiye'ye gelin diyeceğim ama bizde o para nerede? <laughs> Değil mi? Yani şeyde her şeyin pahalı olmasından da nefret ediyorum. Çünkü e, aslında her şey pahalı diyoruz da bir yandan şey, hayatında bazı şeylerden vazgeçtiğinde daha ucuza yaşayabiliyorsun ama teknolojik olan ya da müzikle ilgili olan ya da bir sanatçının gelebilmesi buraya her zaman pahalı oluyor. Yurt dışına gitmek de pahalı. Hep pahalı yani. Böyle ben de e, neyi?
Ne olacak bu? Evet, her şey çok pahalı.
Her şey çok pahalı, ne olacak böyle deyip böyle yaşayacağız işte. Eskiden insanlar böyle mi yaşıyordu acaba? Eskiden güzel güzel yaşıyorlarmış diyeceğim de kimse de yaşadığı dönemi beğenmiyor. Mesela yüz sene sonrasında acaba ne olacak diye düşünüyorum.
Evet, doğru.
yüz sene sonrasında şeyde bence bunu bulacaklar. Ee, ölümsüzlük olayını, ölümsüzlük denmese de insan ömrünü uzatma olayı ve e, diğer gezegenlerde seyahat olayı. Ben bunu insanlara anlattığımda şu şekilde anlatıyorum. İleride zengin olmak istememin tek sebebi gidip işte hani fakirlere vermezler zaten. Sen fakirsin, senin ömrünü ne uzatacağım? Bana ne der, bana para verdiler. Ondan al diyeceğim şu parayı, benim hadi biraz şey
O zaman fakirler vegan olsun, biraz daha ömürleri uzasın mı diyelim. <laughs>
<laughs> mesela olabilir, daha sağlıklı bir yaşam şeyde.
Evet.
Ama hep aklımda var, şey yapabilirim. Ee, deneyebilirim yani vegan olmayı, vejetaryen olmayı.
Söz verdin.
Şeyde söz verdim, evet, bir milyonu geçer falan.
Çok ciddi söz verdin.
Ama o geçmese de mesela deneyebilirim. Hep böyle var. Özeniyorum da ya ben ne biçim bir insanım ya diyorum. Yani şey gibi görüyorum. Daha insanlarmış gibi görüyorum.
Kimi?
Şeyde işte vegan, vejetaryen aktivistleri, bu konularda uğraşan, buna vakit kaybeden, hatta bunun için bedeller ödeyen insanlar.
Ha, anladım. Anladım.
Bense keyfimi yaşıyorum, içiyorum, yiyorum. Hiç. Çoğu insan da öyle yapıyor da insanlar bir amaç uğruna ve e, o dava uğruna emek sarf ediyorlar. Bu sadece e, dünyaya olan, doğaya olan saygıyla alakalı da değil, insan haklarıyla da alakalı. Bunları sen benden daha iyi biliyorsun.
Rica ederim.
O zaman e, ben sana bir yemek tarifi e, <laughs> şeyde anlatayım diyormuşum.
Ya burada evet vegan bir şey hazırlayabilirdik böyle kısacık.
Ya vegan, şimdi size vegan bir şey hazırlayacağız.
Düşün.
E, Nescafe, hazır, hazır Nescafe hazırlayacağız.
Arkada Mehmet Usta çıkıyormuş falan şimdi.
<laughs>
<laughs> Ya da kimse.
Vegan.
Ay, çok güzel.
Vegan gelip gerçekten minik bir tezgah varmış falan böyle. Vegan kahve diye falan böyle.
<laughs> Kalkıp şuradan geçiyoruz. Evet.
Şeyde ben kahveyi sevdiğim için vegan kahve deneyebilirim.
Evet.
Böyle belki biraz yeşillik şeyde. Sanki öyle bir algı var. Hep vegan deyince hep salata. Hep salata, hiç karnın doymayacakmış gibi ama hamur işi e, aslında
Hayır, sadece hamur işi demiyoruz. Yani mesela bu sabah <laughs> hayır, bu sabah mesela ben fırında brokoli ve nohutu blenderdan geçirip içine baharat ekleyip sarımsak da ekleyip fırında yaptım.
Hayır.
Kızardı ve doyurucuydu. Ekmeksiz yiyebildim onu.
Hı.
Mesela proteinimi de aldım. Kolesterolsüz beslendim gibi gibi bir sürü şey.
Patates de var aslında. Patates, mantar, biber.
Bir sürü şey var. Şu an saymakla bitmez yani.
Wow, gerçekten yapılabilir, doğru.
Yani hayvansal ürün dışındaki her şeyi yiyoruz.
Ekonomik, güzel, sağlıklı.
Evet.
Ee, bugün aslında e, ve- vegan, ben bunu merak ettiğim için aslında özel bir konu belirlemiyorum. Bugün de işte e, Ekin'le e, vegan olmak ve bunun e, başımıza ne işler açacağı hakkında konuşacağız diye şeydi. Bir yandan da bitirmem gerekiyor. Her güzel şeyin bir başı olduğu gibi devamı da var.
Buna inanıyor musun gerçekten bitmesi?
Sonra da
Her güzel şey bitecek.
hayır, devamı da var diyor.
<laughs> Ben bitirmiyorum ama bitirmiyorum. Hayır, devam edecek.
Ya şimdi ya her zaman.
<laughs> Okey.
Yani şey de değil, ben de ya şimdi ya her zaman diyorum. Ee, çok teşekkür ederim geldiğin için, güzel sohbet için.
Ben teşekkür Ben teşekkür ederim.
Kusura bakma, e, benim de pek e, deneyimim yok bu konuda. Biraz ben de böyle bir insanım.
Problem değil. İyiydin ama.
Teşekkür ederim.
<laughs> Nasıldım diye sormadın ama iyiydin.
Beni olduğum gibi kabul ettiğin için teşekkür ederim. Nasıldım?
<laughs> İyiydin.
İyi.
<laughs>
<laughs>
İyiydin.
Şeyde. O zaman
Evet, muhabbet çok fazla seksüel şeylere kaçmadan bence konuyu bitirelim.
muhabbet çok daha fazladan e, seksüel şeylere kaçmadan konuyu bitiriyoruz.
Bitiriyoruz.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Oraya, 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 oraya.
Bye bye. <laughs> Ben tatlıydı.
<laughs>